Herkese merhaba. Bugün 29 Eylül 2025 Pazartesi, yeni bir haftaya başlıyoruz. Herkese iyi çalışmalar, bol kazanç diliyorum. Şimdi Cuma günü portföyümüzü bu şekilde kapatmıştık. Bu arada Mustafa Göksu Bey, teşekkür ederim. Video ne zaman gelecek diyor. Şimdi gönderiyorum. İlginize, alakanıza çok teşekkürler. Şimdi bu şekilde kapatmıştık dedik. %7.48 kârdaydık genel fonlarda. Bir de serbest portföyümüzde 3 tane fonumuz sat sinyali vermişti. Ona bakalım. Burada 3 tane fonu sattık Cuma günü. RBL, FCB ve FBZ'yi sattık. Onun yerine şuradaki 3 tane fonu aldık. IOG, FPG, YGM. Yani bizim analiz tablomuzda bize al sinyali veren bu 3 fonu portföyümüze kattık. Evet. Onu da nasıl yaptık? Bu 3 fonu satıyorken şuradaki toplam 311.883 lirayı 3'e böldük. 103.961 lira her fon için o kadar pay bu fiyattan, Cuma günkü kapanış fiyatından aldık. Evet. Bunları silelim. Bunlarla işimiz kalmadı. Evet. Portföyümüz bu şekilde. Şimdi tekrar genel fonlara dönecek olursak o da bu şekilde. Şimdi Takasbank'tan günlük genel bilgileri ve fiyatlarımızı, günlük fiyatlarımızı buradan Excel olarak indirip kendi programımıza yapıştıracağız. Evet. Bunu sonuna kadar seçiyoruz ve sanal fonumuza genel bilgiler sayfasına yapıştırıyoruz. Evet. Bunu hallettik. Bir de fiyatlarımız var. Güncel fiyatları gene Takasbank'tan tarihsel veriler. Bugünkü fiyatları evet geldi. 29 Eylül 2025. Onları da Excel olarak indiriyoruz ve de kopyalayıp yapıştıracağız. Evet, onları da indirdik. Seçiyoruz. Kopyalayıp kendi programımıza fiyatlar sayfasına 26 Eylül fiyatları değiştirip buraya 29 Eylül olarak fiyatlarımızı güncelliyoruz. Evet, 29 Eylül fiyatları geldi. Şimdi kendi fonlarım sayfamızda Evet. %8.08'e yükseldi portföyümüz. 1 milyon 200 bin liralık portföyümüz 96.931 lira kârda. Bu da 27 Ağustos'ta açmıştık bu portföyü. 12 fondan oluşuyordu. 1 milyon 200 bin liralık portföyümüzü 1 milyon 296 bin 931 lira oldu. Güzel. %8.08. Hemen hemen bir ayda. Yani 27-29. Zaten ben şöyle bir şey yapacağım. Bunu ay sonuna kadar götüreceğim. Diğer serbest portföyümüzü de ay sonuna kadar götüreceğim. Daha sonra hepsini gene mesela 1 milyon liradan gene başlatacağız ve her ayın sonunda karımızı bu şekilde göreceğiz. Ne olduğunu göreceğiz. Yani karı cebimize koyacağız. Sanal karımızı. Öyle diyelim. Evet, ATR çalıştırmadan önce fiyat veri sayfamıza güncel fiyatları aktar diyoruz. 26 Eylül en son fiyatlarımız. Bugünkü fiyatları buraya getirip koyacak. Evet, fiyat aktarımı tamamlandı ve 29 Eylül 2025 fiyatları buraya dahil edildi. Şimdi bakıyoruz, stop loss var mı? ATR çalıştır diyoruz. Evet, şimdi görüyoruz. Evet, bir tane stop loss var. O da ALC fonu. Bunu satıp yerine yeni bir analizimize bakıp yerine yeni bir fon ekleyeceğiz. Bu kadar 103.325 liralık bir fon alıp buraya koyacağız. Evet, günlük kar 7.098 lira. Ortalama 12 fonumuz %0.55 artmış karda. Evet, genel olarak da böyle. Şimdi bir de serbest portföyümüze bakalım. Burada da ATR çalıştır diyoruz. Evet, şunları kaldıralım. Dolgu yok. Evet. Stop loss yok. Genel olarak %5.70 burada kârdayız. 4 Eylül tarihli portföyümüz serbest fonlardan oluşan 10 tane fondan oluşan portföyümüz 57.037 lira kârda. Yani 1 milyon liralık portföy 1 milyon 57.037 lira oldu. Ortalama %0.62 günlük yükseliş. Tüm fonlarda da ortalama eksi 0.5 yüzde bir kayıp var. Şunu silelim. Evet. Genel olarak durum böyle. Stop loss yok. Herhangi bir burada serbest portföyümüzde bir fonu satmayacağız. Genel fonlardan da bir tane şunu sarı yapalım. Bunu satıp yerine yenisini koyacağız. Evet. Şimdi bu analiz tablosunda ben değişiklikler yaptım. Bunları küçük küçük anlatacağım size. Yani bayağı bir değişiklik oldu analizde.
Şimdi temizle diyelim. Bu verileri temizleyelim ve genel fon kodlarını kopyalayıp analiz tablomuza yapıştıralım. Evet, fon analiz diyoruz. Analiz tamamlandı. Burada yenilik dediğim şey mesela ATR'yi boyadık. %1,5'a kadar yeşil, yani oynaklık çok değil. %1,5 ile 3 arasını sarıya boyadık. Bu da normal bir gidişat diyoruz. Ama %3'ün üstünde olanları da kırmızı yaptık. Bu da bize bir referans olacak. Burada da histogramı böldük. Histogram pozitif ama yukarıya giden pozitif veya azalan pozitif olarak. Yani mesela burada histogram artıda yeşil ama azalan, şu açık yeşil azalanı gösteriyor. Koyu yeşil olursa hem histogram artı tarafta hem de yükseliyor. Pozitif artıyor. Şurada artıyor diyoruz. Trend güçlü al mesela. Şunlar daha bize bir alım sinyalini daha güçlü olarak veren fonlar olarak öne çıkıyor. Bu RSI'de falan güzel yenilikler yaptım. Aşağıya doğru bakıyoruz. Bakın bu da mesela histogram negatifte, eksi durumda ve negatif içinde de eksiye doğru gidiyor. Şu koyu kırmızı olması. Bu da histogram negatifte ama negatifi azalıyor. Yani yukarı doğru gidiyor. Negatifte ama bir yükseliş var burada. Şu da onu ifade ediyor. Yani açık yeşil, koyu yeşil, açık kırmızı ve koyu kırmızı olarak histogramı da çeşitlendirdik. Şimdi burada bugünkü fonları size şöyle söyleyebilirim. Şurada GMC, bunlar evet, şunları boyayalım. GMC, YZG, DMG, MJG, KGM ve GUM var. Burada GTZ var. Tabii bunları daha detaylı olarak buradan bakılabilir. Yani ATR'si oynaklığı ne durumda, volatilitesi ne durumda, RSI'yi ne durumda. Bakın burada mesela bunlar aşırı alım bölgesinde RSI'yi. Mesela bunları tek tek bakmak lazım gene de. Ama pozitif iyi bir al sinyali veriyor aslında sistemimiz. Tekrar buraya dönecek olursak OTJ, KUT, Mesela burada trend güçlü, RSI 89 diyor kutu için. Yani RSI aşırı alım bölgesinde sarı. Mesela bunlar sarı. Bunlara dikkat etmek lazım. Güçlü al var burada da. TPC. Onu da boyayalım. ZCN. Onu da boyayalım. Evet. Filtrelerimiz daha güzel olmaya başladı. Daha güzel çalışıyor. Daha çalışmalar devam ediyor. Üzerinde daha da yoğunlaşacağız. Daha da filtreler güçlenecek. Burada da mesela bunları da GBZ, RPM, TGE. Yani bunlar bize programımız öne çıkan fonları gösteriyor. Biz tabii tekrar bir Takasbank'tan, Tefas'tan bunların durumlarına bir bakıp gene kendi kafamıza göre bir değerlendirme yapıp trendlerini, trendlerini bakıp o şekilde davranmamız lazım. Yani bu bir şey değil. %100 doğru demek değil. Evet, bu şekilde gidiyor. EMA yukarı kesti mi? O da çok önemli. Ona bakalım. Var mı? İniyoruz. Evet, burada var bir tane. Onu da işaretleyelim. TGX fonu. Mesela aylık getirisi eksi. Bir aylık getirisi eksi. TGX fonunun ama EMA yukarı kesti diyor. Yani bu yukarı trendten biz bir kazanç sağlayabilir miyiz? Buna bakacağız. Yani bir aylık eksi getirmiş ama belki bu arada yukarı çıkacak fiyat ve biz buradan bir kazanç elde edeceğiz. Önemli olan bu. Biz dalgalanmalardan kazanç elde etmeye çalışıyoruz. Yani şeyimiz bu. Şunu da sarı yapalım. 2 günlük zaten yukarı tespit ediyor. Tekrar aşağılara bakacak olursak. Evet, bu kadar. Ya aşağılarda satlar var, kırmızılar var. Aşağılara indikçe hem skoru düşüyor hem aylık getirisi düşük olanlar sistemimiz bu şekilde sıralıyor. Evet. Şimdi bir de bunları söyledikten sonra bir de genel fonlara bak, pardon, serbest fonları şurayı temizleyelim. Serbest fon kodlarımızı analiz edelim. Yapıştırıyoruz. Evet, fon analiz diyoruz. Evet, gene skoru en yüksek ve aylık getirisi en yüksekten itibaren aşağıya doğru sistemimiz bunları sıralıyor. Gene koyu yeşil olanlar, yani histogramı pozitifte yukarıda hem de yukarıya doğru bir yukarı trend al sinyali veriyor. Bakın bunda RSI'yi de 70'in altında gösteriyor. Güçlü bölgede diyor. Yani alım yapılabilir bölgesinde diyor. Şunları işaretleyelim. YKS, Şurada 4 tane var. FMG, IOG, HKM, FPG. Bunları da işaretleyelim. USY, GZE, FS6, DFD, YGM işaretledik. Evet, burada 3 diyor, onu almıyor. Burada 2 diyor. Bunları almamıza gerek yok. Şunlar da 4'müş ama. Ya ben şu arada şunu da söyleyeyim. Risk puanını 5, 6, 7'yi yeşil yaptım. Evvelden 5 sarı oluyordu. Artık 5'i de kattık. 5, 6, 7 yeşil yaptık. Yani hareketli olabilir diyoruz. Bunlar hep çok düşük. Evet, burada yok. Burada yok. Mesela bunlar da bir alım fırsatı olabilir. Buralarda da yani incelenecek olursa alım fırsatı olabilir. Yani sırf yeşiller değil de negatif olup kırmızı olup yukarıya doğru hareketlenen fonlarda da alım fırsatı olabilir. Bakın bu negatif, negatif büyüyor olmaz. Negatif azalıyor şu ama o da değil. Evet, o öyle bir tane bulalım bakın. Yüksek şöyle bulmaya çalışıyorum ama yok. Yani risk puanı yüksek olan fon hem negatif olacak. Evet, bu da değil. Şu da 3. Şunlar da kırmızıya gidiyor. Yani negatif, histogram negatif ve koyu kırmızı olduğu zaman bu aşağıya doğru gidiyor. Negatif büyüyor. Koyu kırmızı yani. Bu da değil. Evet. Şurada bir tane var. Bakın bu. Mesela 4 risk puanı. Histogramı negatif ama negatif azalıyor. Yani yukarıya doğru bir çıkış var. Ama trend sat diyor zaten. Onu, evet, onu da şey yapmaya gerek yok. Evet. Evet, bugünlük anlatacaklarım da bu kadar. Tekrar bir kendi fonlarımıza bakalım. %8.08 kârdayız ve ayı bitirdik. Bir aylık portföyümüz 27 Ağustos 29 Eylül itibariyle 96.931 lira kârda kapattık. Bunu ay sonunda, yani yarın 1 Ekim itibariyle yarın da işleyeceğiz. 1 Ekim itibariyle tekrar 1 milyon 200 veya 1 milyon lira neyse 10 tane 12 tane fon alıp yeni alıp derken tekrar bu fonlarla devam edeceğiz. Bu fonları düşüreceğiz. Yani 100 bin liralık veya 12 fon olarak yeniden başlayacağız ve her ay sonunda kendi değerlendirmemizi sanal fonumuzun artıya mı gidiyor, eksiye mi gidiyor olduğunu göreceğiz. Aynı şekilde portföyümüzü de o şekilde yapacağız. Yani ay sonu itibariyle bunu da kapatacağım. 4 Eylül ama bir 4-5 günlük eksikle bunu da ay başı itibariyle başlatacağız hepsini.
Evet, bu da %5.70 kârdayız. 57.037 lira. Ortalama %0.62 karla kapatmışız. Evet, benim bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Beni dinleyen herkese teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum.